1963 yılında imza attığı Fenerbahçe'nin kısa sürede efsaneleri arasında giren Ogün Altıparmak, 1970-1971 sezonunda sarı lacivertli formayla 16 gol kaydederek gol krallığı tacını takmayı başardı. Çubuklu formayla çıktığı 173 maçta 72 golün altına imza atan Altıparmak, 2-1 kazanılan Manchester City maçının da gollerinden birini kaydetti.
İşte Can'ın nefis bir friki, sol taraftan geldi top. Gol olmak üzere vurdu Ogün, gol. Şahane bir gol.
1971-1977 yılları arasında Fenerbahçe forması giyen Osman Arpacıoğlu, 1972-73 sezonunda attığı 16 golle gol kralı unvanını kazandı. Sarı lacivertli takımla 136 maçta 60 gol kaydeden Osman Arpacıoğlu, Fenerbahçe'de 2 lig, 1 Türkiye Kupası, 1 Cumhurbaşkanlığı Kupası ve 1 Başbakanlık Kupası kaldırmayı başardı.
Ya içeri Osman abi.
Ne yapayım kardeşim, benim vazifem gol atmak biliyorsun.
1972'de giydiği Fenerbahçe formasını futbolu bıraktığı 1980 yılına kadar sırtından çıkarmayan Cemil Turan, sarı lacivertli takımla 3 kez gol krallığı sevinci yaşadı. 1973-74 sezonunda 14 golle bu sevinci yaşayan Fenerbahçeli Cemil, 1975-76 ve 1977-78 sezonlarında da 17'şer golle gol kralı unvanına sahip oldu. Çubuklu formayı 366 kez giyen Cemil Turan, bu karşılaşmalarda 194 gole imzasını attı. 1979'da Fenerbahçe'ye transfer olan Selçuk Yula, çubuklu formayla 7 sezon geçirdi. 1981-82 sezonunda attığı 16 golle gol kralı olan Yula, 1982-83 sezonunda da 19 kez rakip ağları sarsarak ünvanını korumayı başardı. Fenerbahçe formasını 160 kez terleten Selçuk Yula, bu karşılaşmalarda 64 kez gol sevinci yaşadı.
Fenerbahçe'yi takımımızı destekliyor ve orta alanda top kazanıyoruz. Topu alan futbolcumuz İlyas. Bir ara pası ceza alanı üzerinden Selçuk. Selçuk kaleciyle karşı karşıya şut ve gol!
1988-1996 seneleri arasında Fenerbahçe forması giyen Aykut Kocaman, tam 3 kez gol krallığı sevincini yaşamayı başardı. Geldiği ilk sezon olan 1988-89'da attığı 29 golle zirveye çıkan Kocaman, 1991-92 sezonunda da attığı 25 golle krallık tacını taktı. 1994-95 sezonunda 27 golü rakip ağlara yollayarak zirvede yer alan Aykut Kocaman, çubuklu formayla sahaya çıktığı 215 maçta 140 gol kaydetti.
Oğuz şut pozisyonu arıyor. Ortasını yaptı. Uzak kale direğine doğru ve faul. Tekrar faulden dönüyor, gol. Aykut ve gol.
1991-1993 yılları arasında Fenerbahçe forması giyen Tanju Çolak, 1992-93 sezonunda attığı 27 golle gol krallığına ulaştı. Fenerbahçe ile 61 maça çıkan Tanju Çolak, bu karşılaşmalarda 54 gol kaydetti.
Tehlikeli bir pozisyon, gol pozisyonu. Ortaladı Tanju, gol pozisyonu. Vurdu ve gol!
1993'te geldiği Fenerbahçe'de 3 sezon forma giyen Bülent Uygun, 1993-94 sezonunda attığı 22 golle gol krallığına ulaştı. Sarı lacivertli formayı 107 kez terleten Bülent Uygun, 41 kez rakip fileleri havalandırdı.
Bülent'e pası güzel, Bülent'in de vuruşu güzel ve sahanın yıldızı Bülent 89. dakikada kendisinin 4. Fenerbahçe'nin 5. golünü atıyor.
2004 yılında geldiği Fenerbahçe'nin kaptanlığına yükselen Alex de Souza, çubuklu formayla iki kez gol krallığı tahtına oturdu. 100. yıl şampiyonluğuna attığı 19 golle destek verirken gol kralı olan Alex, 2010-11 sezonunda da 28 gol atarak zirveye yerleşti. Brezilyalı 10 numara, Fenerbahçe formasıyla çıktığı 344 maçta 172 gole imzasını attı. Altyapıdan A takıma çıktığı 2000-2001 sezonundan itibaren tam 12 sezon Fenerbahçe forması giyen Semih Şentürk, sarı lacivertli formayla bir kez gol krallığına ulaştı. 2007-2008 sezonunda attığı 17 golle krallık sevinci yaşayan Semih Şentürk, Fenerbahçe'de oynadığı 281 maçta 88 gol kaydetti.
Gol! Semih! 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 Semih!